Bugün uzun sürenin ardından Volkswagen Transporter ile beraberiz. Uzun süre istendi, yorumlarda da yazmıştınız Volkswagen Transporter diye diye. Bugün nasip oldu. Biz klimamızı da açalım. Hava sıcak oldu bayağı arkadaşlar. Yani çekilmiyor havalar artık. Kamera açısı umarım iyidir. Oo, bu yol kapalı. Umarım açı iyidir. Şöyle bir sokaktan gidelim. Şu havayı dışarı atmasın, havayı içeride tutsun. Şöyle havaları da kendimize çekelim. Şöyle ara sokaklarda yavaş yavaş dolanalım. Hava harbi sıcak oldu arkadaşlar ya. Bugünün tarihini bilmiyorum. yirmi dört mü yirmi beş mi ne? Bugünün video çekme tarihi. Havalar e, haftaya Afrika sıcaklıkları geliyormuş. Şöyle bir haber okudum. Aşırı derecede sıcak artık yani. Şu an bile kaç derece göremedim. Şu an bile yirmi beş derece ama nem aşırı yüksek. Dikkat edin artık haftaya dışarı çıkarken. Sıcaklıklar vurmasın. Yani yine transporter arkadaşlar. Yine şey yapmaya, açıklama yapmaya gerek yok. Arka e, fren balatalarım bitmiş. Arada şey yapıyor, kızaklıyor ufak ufak. Onun değişmesi lazım. İşten dolayı da değiştirmedik. Çocuklar geçsin de. Çocukları geçelim. Çocuklar sıkıntılıdır. Çocuklu ortamlarda yavaş kullanın daha doğrusu direkt. Çocuğun vebalini kimse çekemiyor maalesef ki. Şöyle geçelim. <clears throat> Ee, arkadaşlar Audi Q üç ile Volkswagen Tiguan'ı kıyaslama videosu gelsin mi sizce? Ben nereden gidiyorum ya, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Oradan gitmem lazım. Bekle, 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 bekle. Bir dakika, bir dakika. Audi Q üç e, Sportback diyebiliyorum. iki bin on altı model. Volkswagen Tiguan da iki bin on altı model. Şans eseri bu aracı bulduk takipçimden. Bunun videosu yakın zamanda gelmesi planlanıyor. Umarım bir sıkıntı yaşamadan videoyu size aktarırız.
Eyvallah abiciğim. Allah razı olsun. Buraları da beton atmışlar ya. Yeni atmışlar galiba. Yavaş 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 gel. Yavaş gel, yavaş gel. Çoluk var, çocuk var. Şuradan kayalım. Hadi dayıcım ya, nereye gidiyorsun? Park mı edeceğim? Kamera açısı beni şu an çok tedirgin ediyor. O nedenden dolayı gelmiyor. Tamam tamam, anladım. Anladım anladım. Bekle.